Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Kayıp Rota kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden güzel üç film önerisinde bulunacağım. Umarım beğenirsiniz. O halde videomuza geçelim. İlk filmimiz Asfaltın Kralları. Peşin peşin söylemek istiyorum ki gerçek bir hikayeyi konu alan bir film izleyeceksiniz. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yirmi dört saat süren ünlü Le Mans yarışlarında hep Ferrari'nin galip gelmesi üzerine Ford öyle bir araba yapıp öyle iyi bir takım toparlayalım ki bu Ferrari'yi geçelim diyor. Ve filmimiz de tam olarak bu sürecin öncesini, sürecin kendisini ve sonrasında yaşananları konu alıyor. Öncelikle ChristianBale ve MattDamon öyle iyi oyunculuklar sergilemiş ki gerçekten bu adamlara hayran kalmamak elde değil. Film tam iki buçuk saat ve bu durum beni hiç sıkmadı. Hatta şöyle bir on beş dakika daha sürseydi gıkım çıkmazdı diyebilirim. Çünkü filmin iki buçuk saati de dolu dolu geçiyor. Hiç boş, gereksiz sahnesi yok. Arabalarla ve dolayısıyla araba yarışlarıyla pek ilgili değilim. Fakat film kendini çok güzel izlettiriyor. Yer yer geriyor, yer yerde yaşanan bu olayın büyüklüğünü bize gösteriyor. Ayrıca görüntüler de tam anlamıyla nefisti. Yani diyeceğim o ki bu filmi her şeyi ile gerçekten beğendim. Ve size kesinlikle tavsiye ediyorum. Yalnız tek sorun var. Filmin Türkçe adının Asfaltın Kralları olması. Neyse onu da görmezden gelelim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Filmi izledikten sonra aşağı yazmayı unutmayın. İkinci filmimiz Zafere Hücum. Şimdi filmimiz yetmişli yıllarda iki Formula bir yarışçısının yaşadıklarını konu alıyor. Film gerçek kişi ve olayları konu aldığı için etkileyiciliği bir hayli yüksek. Film boyunca iki yarışçının hayatlarına konuk oluyor ve onların yarış hırslarını izliyoruz. Senaryosu gerçeğe dayanan filmlerin yeri bende çok ayrı oluyor. Artık o listeme bu filmi de yazdım diyebilirim. Çünkü film sonuna kadar izleyeni kendine bağlamayı başarıyor. Yani formülamı hiç sevmem diyen kişiler bile bu filmden keyif alabilir. Çünkü film yarıştan çok gerçekten yaşanan dev bir rekabeti konu alıyor. Oyuncular, sahneler hepsi dozundaydı. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Filmi izledikten sonra aşağı yazmayı unutmayın. Üçüncü filmimiz Founder. Filmimiz her gün dünya nüfusunun yüzde birini doyuran dev marka McDonald's'ın kuruluşunu konu alıyor. Hırsı tuttuğunu koparan, kafası sürekli girişimciliğe çalışan bir satış görevlimiz var. Bir de yeni nesil bir fast food restoranı kuran iki başarılı kardeşimiz. Hırslı adamımız insanların akın ettiği bu yeni nesil restoran fikrine hayran kalıyor ve diyor ki bunu geliştirelim. Ve işte size McDonald's. Yalnız şöyle de bir konu var. Nasıl Facebook'un kuruluş hikayesini anlatan The Social Network filminden sonra Zuckerberg'e vay şerefsiz resmen başkasının fikrine çökmüş dediysek bu filmden sonra da McDonald's'a olan bakışınız biraz bu yönde olabilir. Fakat bu durumu kötü sanmayın. Aksine filmimiz azmi, başarıyı ve üst düzey bir zekayı konu alıyor.
İçinizdeki girişimciyi dürtüp uyandırabilecek nefis bir film izleyeceksiniz. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Filmi izledikten sonra aşağı yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizlere faydalı olmak adına yapmaya çalıştığım bu çabaları desteklemek isterseniz aşağıdan kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenip fikirlerinizi yorumlar kısmından belirtirseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.